17 Ağustos 1999 depreminin üzerinden tam 23 sene geçti. Olası bir Marmara depremi ise her an kapımızda. Söz konusu deprem olunca akla ilk gelen sorulardan bir tanesidir. Depreme hazır mıyız sorusu. Bakalım Bursalılar depreme ne kadar hazır? Gelin hep birlikte görelim. Deprem için herhangi bir hazırlığınız var mı?
Deprem çantamız var, biraz gıda malzemelerimiz var. Yapılacaklar konusunda çocuğuma verdiğim temel eğitimler var. Şimdilik bu kadar <laughs> zannetmiyorum. Bence Türkiye'nin hiçbir yeri hazır değil. Yani insanların evlerinde onları birkaç gün en azından idare edebilecek kadar evden çıktıklarında idare edebilecek malzemelerinin hazır olması gerekiyor. Nerede toplanılacağına dair yerlerin belirlenmiş ve bununla alakalı bazı hazırlıkların yapılmış olması gerekiyor. Çünkü öyle bir telaş anında insanların birbirini kaybetmesi, çocukların ailelerini kaybetmesi çok yaşanıyor. Çocuklara bu konuda bilgiler verilebilir. Umarım öyle bir şey olmaz fakat deprem kuşağında olduğumuz bir gerçek. Ne yazık ki hepimizin her an hazırlıklı olması lazım.
Vallahi yok yok. Değil, değil bence. Daha yani farklı şeyler alınabilir. Daha alanlar olması gerekiyor. Toplanma alanları. Öyle.
Yok vallahi hiç, ben yurt dışında olduğum için haberim yok. Yeni geldim Almanya'dan. Haberlerde duyuyorum.
Maalesef yok. Deprem çantası, sağlık çantası falan olması gerekiyor bence. Bence hazır ya. Binalar falan yeni çünkü. Binaların dayanıklı olduğunu düşünüyorum.
Hayır, yok maalesef.
Peki Bursa sizce depreme hazır mı?
Hayır ki kesinlikle değil. Peki bekleniyor mu? Bilginiz var mı? Bekleniyor değil mi? Ama maalesef hiçbir hazırlığımız yok. Sizce nasıl hazırlanmalıyız? Yeterince bilgilendirilmiyoruz diye düşünüyorum. Aynen. Yani halkı yeterince bilgilendirilmiyor. Hep böyle kulak arkasına yatılıyor ama yazık yani. Bir Allah korusun, Allah vermesin, büyük bir deprem olduğu zaman maalesef birçok insanlar hayatını kaybedecek. Yeterince hazırlıklı olduğumuzu düşünmüyorum ama yapacak bir şey yok. Yetkililerin daha duyarlı olmasını düşünüyoruz yani.
Yok maalesef.
Peki sizce Bursa depreme hazır mı?
Değil. Yani eski binaların daha renovasyonuna önem gösterilmesi lazım. Fakat Osman Gazi bölgesinde bu pek mümkün de durmuyor. Zor bir konu. Ya bilemiyorum da çok ne yapılabilir. Şu anda bir sürü bina var eski. Tekrar onların bir gözden geçirilmesi lazım diye düşünüyorum.
Bizim öyle bir şey yok. Biz çünkü Türkiye'de yaşamıyoruz. Biz yurt dışında yaşıyoruz. Hani buradakilerine ancak tavsiye edebiliyoruz. Bence hazır değil. Bence hazır değil. Özellikle böyle biraz böyle Yıldırım tarafında, Yeşilyayla tarafları, o tarafları hiç hazır değil. Hani bana göre daha çok bu konuda devletin biraz daha şey yapmaz. Öncelikle vatandaşı yeterince şey yapılmıyor. Yani bilgilendirilmiyor, bu bir. İkincisi vatandaş çok duyarsız maalesef. Bu konuda işte Hani açıkçası benim de pek öyle şeyim yok ne yapılabilir ama bir şey yapılması kesinlikle yapılması gerekiyor. Allah muhafaza yarın öbürsü gün bir şey olursa çok insanın canı yanar.
Yani benim şu an için deprem hazırlığım kendime göre var. Yani acil antibiyotikler veya kendime göre özel evraklarım var, diplomam gibi. Onları ayrı bir çantamda hazır tutuyorum. Kendime göre kıymetli olan bir takım eşyalarım, hatıra niteliğinde olan eşyalarımı da ayrı bir yerde muhafaza ediyorum. Kızım da aynı zamanda kendisine de göre de bir şey yaptı, deprem çantası yaptı. İçinde işte meyve suyu, konsantre yiyecekler türü şeyler falan var. Terliktir gibi şeyler. Onları bir çantada bekletiyor yani kendince. Sadece Bursa değil, tüm Türkiye hazır değil bence.
Depreme hazırlıklı değiliz yani, bilmiyorum deprem olacağını da. Bence değil. Yani bir hazırlık yok. Her an olabilir tabii ki. Allah'tan her şey.